Sizin eviniz hangisiydi?
Yani oturulacak bir durum da değil.
İstersen önüne geç abi.
Yani oturulacak bir durum da değil. Suyumuz yok, elektriğimiz yatacak yerimiz de yok. Dışarıda kalıyoruz soğukta. Bir soba yakabiliyoruz akşamları ısınmak için. Çocuk da engelli bir çocuk da var.
Bak kızım engelli.
Bir yaşlı bir, bir annem var.
Tırda kalıyoruz.
Tamam, yemek, su içebiliyoruz ama ihtiyacımızı karşılayamıyoruz.
Şimdi tır sahibi Antalya'ya.
Çok kötü yani, bu kadar kötü olaması Allah korusun yani. Hayattayız ama çok mağduruz. Yani bir barınacak bir yerimiz olsa, bir yıkanabileceğimiz bir şey olsa, suyumuz olsa ne mutlu bize.
Gitmek istiyor musunuz peki?
Gitmek istiyoruz biz. Antalya'ya gitmek istiyoruz. Onun da bir çaresini bulmaya çalışıyoruz. Nereden gidebiliyoruz? Nasıl gidebiliriz? Bize yardımcı olursanız sevinirim. Allah razı olsun.
Peki yakınlarınızı kaybettiniz mi?
Yakınlarımız mahallede var, komşularımız var ama yakınlarımızda herhangi bir vefat yok.
Akrabalarımızdan var. Kuzenlerimizi kaybettik. Kuzenlerimizin çocuklarını kaybettik. İş arkadaşlarımızı kaybettik.
Yani yıkım çok büyük. Yani bu kıyamet gibi bir şey.
Ama herkes birilerini kaybetti. Hatay dümdüz oldu. Yalnız hiç koordineli çalışmıyorlar.
Tamam.
Bakın şimdi bazı yerlere, merkezlere şeyler geldi, çadırlar geldi. Ama bu kenar mahallelere, Turuşlu'nun uçlarına, diğer taraflara yardım gelmiyor. Gelin oradan alın diyor. Ya insanlar nasıl gelsin?
Yaşlı adam nasıl gidecek oraya?
Nasıl? İnsanların hiçbiri gelemiyor. Sadece işte bireysel gelen şeyler, vatandaşların kendi yaptıkları yardımlar, onlar ulaşıyor. Bir de benim bir şeyim var. İnsanlar yardım yapar. Yardım bir insanlık görevi. Fakat kimsenin eskisini, yırtığını sırf yardım yapmak için gösteriş olsun diye çuvallara koyup Kayseri'den, Isparta'dan gelen insanların yardım diye getirdikleri çuvallara getirenlere kınamıyorum. Çünkü onlara veriyorlar götürsünler diye. Ya çocuklarının eskilerini, yırtıklarını, söküklerini çuvala koyup göndermeyin ne anlamı var ya? Yoksa gönderme. Zaten insanlar burada dostunu, eşini, gelen yardımı değil ki. İnsanlar sadece buradaki sorunu ısınma, barınma. Yani senin göndereceğin eski falan değil. Biz atletle de pijamayla da kalırız. Ama çadır olsun. Bir çorba versinler. İnsanlar zaten acılar da bir, bir Hatay'da bir milyon insan şu anda ben iyi durumdayım diye insan yok. Malın gitmiş, mülkü gitmiş, onların derdinde de değil.
Can derdi.
Çoluğunu çocuğunu kaybetmiş insanlar. Arkadaşlarını, dostlarını kaybetmiş insanlar. Sen çuvala eski bir çocuk el